شيخنا ممكن سؤال بالعربية أجب بالتركية، ما عندي إشكال لأنني أفهم.
Tabii.
يا شيخ، هل نحن يجب أن نتكل على القدر ونقول نحن سوف لا ينجح حكومة إسلامية إلا إذا جاء المهدي؟ يعني نتكل على هذه الروايات، أم أن النبي صلى الله عليه وسلم قال في بعض الأحاديث: رأيت ليلة أسري بي زوي لي مشارق الأرض ومغاربها، فرأيت أن ملك أمتي بلغ ما زوي لي منها. يعني هل هناك قبل المهدي خلفاء إسلاميين وحكومات إسلامية تمهد لخروج المهدي، أم أننا يجب أن نترك الأمر إلى أن يأتي المهدي؟ بارك الله.
Arkadaş Kerkük Kürtlerindendir. Türkmanca, Türkçe anlıyor ama fazla konuşamıyor. Ama diyor Türkçe cevap versem ben anlarım. Bir de oturanlar hepsi Türkçe olduğu için Türkçe cevap vereceğiz. Şimdi soruyor, diyor ki biz Mehdi'yi bekleyip hiç çaba gösterip devlet kurmayalım mı, yoksa ondan önce Resulullah'ın dediği gibi bana gösterildi, Müslümanlar hakim olur yer üzerinde filan. Biz buna tabi cevap vermiştik. Diğer derslerde, Mehdi dersinde olsun, Mehdi'den ayrı derslerde olsun, İslam devleti nasıl kurulur? Biz dedik ki Hilafe Raşid devleti bitti. Ondan sonra Resulullah haritasını çizmiş 60 senedir. Raşid Hilafet devleti. Ondan sonra adalet mülk olur. Ondan sonra ceberut olur. Ha? Ondan sonra yok. Zalimlik olur. Ondan sonra ceberut olur. Biz şu anda 100 senedir ceberut devrindeyiz. İle maşallah Allah'ın istediği kadar kur. Ondan sonra Raşid Hilafet devleti gelir. Mehdi gelir yani. İsa Aleyhisselam gelir. Bu tarihi budur. Bunu böyle inanıyoruz. Ama bu arada şimdi 100 senedir Osmanlı Devleti çöktü. Hilafet devleti yani zimni de olsa, sembolik de olsa kalktı. Şeriat devleti kalktı. Yer üzerinde yoktu. 100 senedir bu 100 sürer, 50 sürer, 200 sürer, 250, 300 bin bilmiyoruz. Ama kıyamet yaklaşmıştır. Bu arada hilafet devleti gelmez. Halife nedir? Halife bir Müslümanlardan bir tane seçilir. Bütün ümmet onu beyat etmesi lazım. O da Kureyşi olması lazım. Bu gelmez Mehdi'ye kadar. Mehdi Kureyşi'dir, her çeşit onu beyat eder. Çünkü Resulullah'ın torunundandır. Ve adı da Muhammed İbni Abdillah'tır. Ama bu arada bu delil değil ki bu arada biz ne yaparız? Dedik ki biz çaba göstereceğiz. Biz Mehdi'yi bekleyip elimizi sarmarız. Biz çaba göstereceğiz. Mehdi'ye nasıl ordu yetiştireceğiz? Hepimiz bir Mehdi ordusu gibi kendimizi, çocuklarımızı yetiştireceğiz. Ne zaman Mehdi geldi eyvallah diyeceğiz.
Bak İsrailler ne dedik? Dediler bizi kurtaran Süleyman'ın neslinden gelen adamı biz bekleyip bizi kurtarsın değil. Biz devletimizi kurarım. Ne zaman Mehdi kurtaran gelse o zaman Filistin'de hazır bulur. Biz de ordusuyuz. Şialer buradan aldılar vilayetil fakihi. Bak Şia ile Yahudi dedik birbirine çok yakındılar. Buradan vilayetil fakih aldılar. Dediler ki biz vilayetil fakihten önce Şialer ne diyorlar? Cuma namazı yok, cemaat namazı yok. Devlet kuramayız. Hatta Mehdi gelir bizim için kurar. Aynen. Onlar da aynı. Ama Hümeyni laneti ne dedi? Uyanıktır. Bu teori vardır. Hümeyni geldi bunu canlandırdı. Vilayetil fakih dedi fakih, fıkıhçı alim Mehdi'nin naibi olur. Yardımcısı olur. Devleti kurar. Mehdi geldi buyurun deriz. Sana hazırladık yolu. Neden? Çünkü bunlar diyorlar ki ne kadar adam kessek, ehl-i sünneti kessek, işkence versek Mehdi acele çıkar. Allah acele gönderir onu. İşte Yahudiler de aynen, aynen. Teşabuh var, benzerlik var. Biz bunlar gibi de mi olmayalım? Biz de deriz ki Allah Teala bizi emretmiş neyle mükellefiz? Biz amel ederiz. Bakın Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki elinde bir fidan var. Ekeceksin. Kıyamet koptu. Dediler sana kıyamet koptu. At fidanı ya kıyamet koptu. Ne ekim? Hayır. Ek onu. Ondan sonra bekleme kıyamet. Bekle kıyamet. Elindeki görevi yapacaksın. Bizim görevimiz nedir? Hedefimiz İslam devletini kurmaktır. Şeriat devletini getirmektir. İslam devleti nasıl kurulur? Duayla kurulmaz. Dua evet önemli meseledir. Ama bir pakettir İslam devletini kurmak. O paketin içinde dua var. Silah fabrikası yapmak var. Kumanda asker yetişmek var. Kannas yetiştirmek var. Doktor yetiştirmek, mühendis var. Tank yapmak var. Füze yapmak var. Bu bir paketin içinde ekonomik var. Siyaset var. Bunları hepsini ümmet yetiştirecektir. Öyle olur. Yoksa böyle sadece olmaz. Hepsi sadece ben adam yetiştiririm, duayı, ibadeti bıraktım o devlet olmaz. Hepsi paket birden olacaktır. Resulullah öyle kurdu işte devletini. Resulullah Medine'ye geldiğinde 3 tane sahabeyi Şam'a gönderdi. Gidin bakın Rumların niye silahları güçlüdür, niye kılıçları kırılmıyor, bizimkiler kırılıyor Arapların. Formülünü öğrenin. Gittiler onlar orada çırak çalıştılar. Demircilerin yanında öğrensiler silah nasıl yapılıyor. Zırh nasıl oluyor. Taktik öğrendiler.
Gördün mü? Resulullah yan gelip yatmak yoktur. İslam devleti için çaba göstereceksin, kuracaksın. Onun için biz İslam devletini kurmak için hedefimiz sadece ilmi yaymak değil. İlmi yaymak hedeften önemlidir ama paketi hepsini yayacak. Bugün de Müslümanların en büyük hatası nedir? Projemiz yoktur. Bakın dünyada her çeşit, her dinin bir projesi var. Yahudilerin bir projesi var. İsrail'i kurmuşlar. Filistin'de bekliyorlar. Dünyaya hakim olsunlar. Kurtaran adam gelsin onlar için. Hristiyanlar aynen şeyde. Dünyaya hakim olmuşlar. Bekliyorlar Hazreti İsa Allah'ın oğlu haşa ve kefa insin, onları kurtarsın. Proje bu. Şiiler bugün de İran devletini kurdular. Bak görüyorsunuz her yere yaydılar. Irak'ı elde ettiler. Suriye'de hakim, Lübnan'da hakim, şu anda Yemen, şu anda Suud'da hakim olacaklar. Yani Yemen gibi olmazlar ama Amerikan baskı basar, İranlılar da orada camilerin, kurslar, adetlerin, örflerin onlara da hak verin derler. Onlar da zaten kuvvet yok, güç yok. Her zaman uşaklık yapmışsın, söke söke yaptırırlar sana. Buzilerin bak projesi var. Ehl-i sünnet kesiyorlar. Projeleri var. Hindistan'ın projesi var. Orta Doğu'da büyük devlet olmak istiyor. Çinlilerin projeleri var. Rusya'nın projesi var. Her ümmetin bir projesi var. İstiyor dünyaya hakim olsun. Biz ehl-i sünnet bir projemiz yoktur. Başımızda baş yoktur. Başımızdaki başlar düşmanımızdır. Nasıl der hamiha haramiha? Bekçi koymuşsun malımı kurusun o hırsızdır. Hırsıza teslim. Yani koyunu kurta teslim etmişler. Onun için bizim alimlerimiz de burada hata yapıyorlar. Bize diyorlar tevhidi, dini yayın, İslam'ı yayın. Ya bu yaydık tamam, ondan sonra proje verin bize. Hedefimiz nedir? Hedefe kilitlenelim. Yay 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 bitti. Zalim geliyor, biz yayıyoruz, gençleri yetişiyoruz. Sisi gibi bir lanet geliyor. Hepsini kuruşuna dönüyor. 5000 taneyi, 6000 taneyi öldürüyor. Davet hepsini atıyor içeri, bitti. Ne oldu sonra? Kuzu gibi kesilelim mi? Bir proje verin bize. Bizim de bir projemiz olması lazım. İşte proje budur. İslam devletini nasıl kuracağız? Mehdi'ye asker nasıl olacağız? Adam yetiştireceğiz. Yani mühendis yetiştireceğiz, siyasetçi yetiştireceğiz, doktor yetiştireceğiz. Bir projemiz olacak. O hedefe doğru gideceğiz. O hedef de nedir? İslam'ın dini nasıl hakim olsun?
Bu engel değil biz Mehdi'yi bekleyelim. Alimler diyorlar bu arada Osmanlı Devleti'nin çöküşüyle Mehdi'nin gelişi arasında kaç yüz sene olsa bile bu arada mani değil ki bir ülkede İslam devleti kurulur. Ama o halife devleti değil. Onun için mesela Taliban 2 sene, 2,5 sene Afganistan'da İslam devleti kurdular. Tam şeriat devleti %100. Allah onlardan razı olsun ve onları düşmanlarına galip getirsin. Ve inşallah Amerika o da pişman olmuş. Sanki bir bataklığa girmiş orada. Onun uşakları Karazay laneti bak yok oldu. İnşallah onu da bir gün geberdirler. 2,5 sene şeriat devleti kurdu orada. Ama bizim üzerimize vacip olan o şeriat devletini desteklemektir. Ama beyat etmek değil. Çünkü o da demedi. O da akıl adamdır. Molla Ömer demedi gelin ben halifeyim beyat edin ben. Ben dedi bir imareyim. Bir Müslüman devleti. Olabilir yarın Türkiye şeriat devleti olur. Yarın Irak şeriat devleti olur. Suriye şeriat devleti olur. Bu hadise muhalif değil. Hadise Raşid hilafelik devri gelmez. Bunu ayırt etmemiz lazım. Onun için ehl-i sünnet icma etmiş, halife Kureyşi olması lazım. Kureyşi olmayan halife değil. Beyat vacip değil üzerine. Ama bir tane diyor bu mesela İbn Haldun tarihçidir ama bu konuda aklını kullanmış, karşı çıkmış. Demiş ya Kureyşiler azaldı. Biz şimdi nasıl beyat edelim? Bir devlet kurduk burada biz. Olabilir. Bu İslami bir devlettir ama hilafet devleti değil. Bak bu farkı anlamamız lazım. Olabilir. Yani bir günde Afganistan'da bir devlet kuruldu. Yarın Şam'da bir İslami devlet kurulur. Ve inşallah kurulur da. Bizim umudumuz, himmetimiz yüksektir. Niye olmasın? Olur. İnşallah kurulur. Şam'da yarın mücahitler galip geldi. İran'ı yok etti orada. İran'ın başı gitti. Yani İran kendisiyle meşgul oldu. İç kargaşa ekonomisiyle meşgul oldu. Gerçek Irak'ın kuyularını çekiyor şu anda İran. Oradan besleniyor. Suriye'de mücahitler bir İslam devleti kurdu. Bu hadislere muhaliftir. Hayır. Vaciptir üzerlerine kurmak. Bizim üzerimize de vaciptir onları desteklemek. Ama bu hadislere muhalif değil. Yani bizim görevimiz her Müslümanın görevi yer üzerinde İslam devletini kurması için çalışması. Ama niye kurmadın? Bu senin görevin değil. Kurması için ne yaptın? Burada sorguya çekilirsin. Sen kurması için doğru yoldan yürü. Hedefe yetişmeden Allah seni sorguya çekmez. Çünkü İslam devletini Allah istese kurar.
Bir günde istese kurar. Bir günde istese yok eder. İstediği devlet. Yeter ki sen doğru yolda yürüyeceksin. Doğru yolda çalışacaksın. Çalıştın, devlet senindir. Öldün devlet olmadan önce sen devleti kurmuş gibi Allah'ın karşısına çıkarsın. Tabi. La yukellifullah nefsen, nefsen illa vis'aha. Allah mükellef kılmadığı nefisten, gücünden, takatinden fazla senden bir şey talep etmez. Evet. Onun için arkadaşın sorusu güzeldir. Yani biz Mehdi'yi beklemeriz. Ama Mehdi'ye nasıl asker oluruz? O projeyi biz canlandırmamız lazım. Allah hepimizi de Mehdi'ye asker edenlerden eylesin. Evet.
بس شيخنا عذرا، يعني الحديث يعني في البداية فيه مرحلية، يقول تكون فيكم النبوة ما شاء الله وتكون، ثم تكون الخلاف على من ثم ثم يعني ثم ثم وراء. بس يعني في الأخير يقول ثم تكون خلاف يعني بدون مرحلية، يعني يظهر الجبابرة ثم تكون خلافة، يعني بدون هذه المرحلية. من وقت النبي صلى الله عليه وسلم إلى العثمانيين مرحلية. أما الحديث يقول ثم يعني بعد الجبابرة مباشرة ثم تكون خلاف على منهاج النبوة. فهذه الإمارات الإسلامية أليست هذه يعني بعض المراحل؟ يعني كيف نجمع بين الحديث وبين الواقع الآن؟ أليس يعني متناقض؟
يعني بين سقوط الدولة العثمانية وبين خلافة الراشدة قصدك؟
يا شيخ شوف، الحديث هو خمس مراحل. يقول تكون النبوة فيكم ما شاء الله أن تكون، ثم يرفعه الله إذا شاء أن يرفعها، ثم تكون خلاف على منهاج النبوة 30 سنة كما ذكرت فضيلتكم، ثم يكون ملكا عاضا الوراثة، ثم ملكا جبريا، ثم خلاف على يعني بعد الملك الجبري مثل القذافي والصدام وهؤلاء الجبابرة، يقول ثم يكون خلاف على منهاج النبوة. يعني انظر من وقت النبي صلى الله عليه وسلم هناك مراحل، نبوة ثم خلافة ثم عاضا.
طيب ايش الإشكال؟
الإشكال هو أن كما ذكرت فضيلتكم أن في أفغانستان إمارة وفي القوقاز إمارة وهذه الإمارات. أما الحديث يذكر مباشرة خلاف على منهاج النبوة، فالواقع يعني يشهد أن هناك إمارات ومرحلية ثم تأتي الخلافة. أما الحديث يقول لا، يعني مباشرة بعد حكم الجبابرة خلاف على منهاج النبوة.
لا، لا، ليس هكذا.
كيف يا شيخ؟ هو هذا السؤال يعني.
Diyor ki hadiste geçiyor ki Resulullah diyor ki biz bu hadisi açıklamıştık zaten. İslami tarihi devlet kurulu nasıl? Beş Resulullah diyor nübüvvet, sonra Raşid halifelik, sonra mirasi bazı zulümler olur. Ondan sonra zorba, ondan sonra bir de nübüvvet, Raşid hilafeliği gelir. Bu diyor ki zorbalıktan sonra Raşid hilafelik direkt gelir.
Arasında aşama yoktur. Şimdi bu böyle değil. Bunu alimler öyle anlamıyorlar. Şimdi aşama biz dedik ki 100 senedir. Bu 100 senede İslami devletler kuruldu. Ama yok oldu. Bu itiraz etmiyor. Genel bir hilafet devleti gelir. Bunun da zamanını maşallah dedi. Allah istediği kadar olur. Şu anda 100 senedir Allah hilafet Mehdi'nin hükmünü getirmedi. Ama ne zaman gelecek bilmiyoruz. Bu arada da biz ne yapacağız? İslam'ı getirmeye çalışacağız. Olabilir biz elimizden geldi bugün de burada biz İslamiyet'i uyguladık. Bu köyde, bu şehirde, bu memlekette. Bu değil ki biz Allah'ın kurduğu şeye Resulullah'ın karşıyız. Biz İslami imareyden hilafet imareti ayrı ayrıdır. Bunun farkısına varmamız lazım işte. Onun için biz dedik Raşid hilafet gelse beyat vacip olur. Ama imaralarda beyat vacip değil, destek vaciptir. Evet. Yani şimdi bir günde bir tane çıkıp ben halifeyim, Kureyşiyim, beni beyat etsin diyemez. Anlatabildim? Neden diyemez? Çünkü halife olması için hakimiyeti olması lazım. Yer üzerinde hakimiyeti olması lazım. Saflar belli olması lazım. Bir de bu Resulullah'ın bu hadisine muhaliftir. Minhacün nübüvvede gelmez. Ama imare olarak davet edebilirsin. Biz bugün de Suriye'de bir şey kurduk, imare kurduk. Bizi her şey desteklesin diyebiliriz. Desteklerler. Ondan sonra Irak ele geçirdik. Ondan sonra Türkiye ele geçirdik. Ondan sonra olabilir. Bir de Osmanlı gibi hakim olduk. Ama biz değil ki Minhacın Nübüvve üzerine hilafet olduk. Bak bunu ayırmamız lazım. Bu farktır. Ama bizde Raşid halifelik bitti. Mehdi ile gelecek. Ama bu arada olabilir Osmanlı Devleti gibi. Yarın Türkiye bir de Osmanlı Devleti'ni getirdi Suriye'yi, Irak'a, Körfezi ülkesine hakim oldu. Allah yanında uzak değil mi? Bir de zaten bunlar çerçöp. 100 senedir Arap milliyetçiliği, Kürt milliyetçiliği bilmem neler hepsi hakim oldu. Bütün yolları denediler. Milliyetçilik denendi, komünistlik denendi, laiklik denendi, bilmem ne denendi. 0 artı 0 elde 0. Ümmete bir faydaları oldu mu? Olmadı. Tam tersine uşaklık oldu. Sömürgen geldi, bizi sömürdü. Biz de çer çöp gibi yaşıyoruz.
Olabilir yarın bir gün Türkiye bir de hakim olur bu devlete. Ama bu hadise muaraza değil. Muhalefe değil. Ama Türkiye'de başta olan yönetici diyemez ben halifeyim gelin bana beyat edin. Osmanlılar da bunu demediler. Osmanlılar bunu demediler Yavuz'a kadar. Yavuz Mısır'da şeyi aldığında kutsal amalları orada getirdiler bir tane dediler bu halifedir. Sen ne iş yaparsın dedi. Dedi işte ben halifeyim. Ben ne kalmış? Resulullah'ın soyundanım. Kureyşiyim. O zaman o aklına geldi. Başladı bir kere halife. Halife Yavuz'a da karşı çıkan alimler oldu. Ondan sonra dediler biz halifeyiz. Evet.